Sabah uyandığında dişlerinde dayanılmayacak bir ağrı hissetti. Bu ağrıya neden olan şey ne diye düşünmeye başladı. Aklına aniden dün yediği çikolatalar geldi. Dün çok fazla çikolata yediğini fark etti. Dişlerinin ağrısı öyle çoktu ki dayanamayıp ağladı. Annesi Ömer'in uyanıp uyanmadığını kontrol etmek için odaya girdiğinde Ömer'i çok üzgün buldu. Ona dönüp sordu. Ömer, oğlum neyin var senin? Ömer, anne dişlerim çok ağrıyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. Annesi, oğlum sen dişlerini fırçalamıyor musun? Ömer durdu ve düşündü. Uzun zamandır dişlerini fırçalamadığını hatırladı. Utanıp cevap verdi annesine. Ömer, anne ben dişlerimi fırçalamayı unuttum. Sanırım dün çok fazla çikolata yedim. Annesi uyararak Ömer'e baktı ve şöyle dedi. Ömer, hemen dişlerini fırçala ve seninle bir diş hekiminin yanına gidelim. Ömer çok korktu diş hekiminden. Ama ağrısı o kadar çoktu ki dayanamayıp annesinin dediklerini yaptı. Dişlerini fırçaladıktan sonra Ömer ve annesi yola koyuldular. Ömer yolda çok korkmuştu. Ne yapacağını bilmiyordu. Annesini vazgeçirmeye çalışmanın nafile olacağını biliyordu. O yüzden üzgün üzgün ve korka korka yola devam ediyordu. Annesi de Ömer'in çok korktuğunu hissediyordu. Yolda sıkı sıkı Ömer'in elini tutuyor, korkmamasını sağlamaya çalışıyordu. Ömer ve annesi bir diş hastanesine geldiler. Hemen sıra aldıktan sonra oturup sıralarının gelmesini beklerken annesi Ömer'in çok korktuğunu fark etti. Ve Ömer'e dönüp sordu. Ömer, oğlum sen diş hekiminden korkuyor musun? Ömer, anne bir daha çikolata yemeyeceğim. Söz veriyorum. Hadi eve gidelim, istemiyorum deyip sızlanmaya başladı. Annesi gülümsedi ve ona şöyle dedi. Ömerciğim, diş hekiminden korkmana gerek yok. Onlar sadece senin sağlıklı dişlere kavuşman için dişlerine bakacaklar. Ve canını acıtmayacaklar. Annesi ve Ömer konuşurken diş hekimi Nalan onlara dönüp sıralarının geldiğini söyledi. Ömer'e bir göz kırpıp içeri girdi. Ömer'in korkusu biraz azalmış olsa da hala içten içe tedirgindi. Annesine baktı ve annesinin ona "Korkma oğlum, ben buradayım, canın acımayacak" dediğini duydu ve içeri girdi.
Yerine oturan Ömer diş hekimi Nalan'ı bekledi. O sırada korkusunun arttığını gören diş hekimi Nalan gülümsedi ve Ömer'i rahatlatmaya çalıştı. Diş hekimi Nalan Ömer'in yanına gelip ona gülümseyerek konuşmaya başladı. "Merhaba Ömerciğim, nasılsın?" Ömer, "Dişlerim çok ağrıyor" diye cevapladı. Diş hekimi Nalan hemen dönüp konuşmaya başladı. "Ömerciğim, hadi seninle bir oyun oynayalım." Ömer şaşırdı ve heyecanlandı. Şöyle dedi. "Oyun oynamayı çok severim. Hangi oyunu oynayacağız?" Diş hekimi Nalan gülümseyerek cevap verdi. "Ömerciğim, biliyor musun? Ağzımızın içindeki bazı bakteriler dişlerimize zarar verir. Şimdi seninle oynayacağımız oyunda o bakterilerle savaşacağız. Bunun için ağzını kocaman açman gerek." Ömer hemen ağzını kocaman açtı ve diş hekimi onu tedavi etmeye başladı. Ömer'in canı biraz yanmış olsa da bakterilerle savaştığı için çok mutluydu. Diş hekimi Nalan, "Aferin Ömer, çok uslu durdun. Tüm bakterilerden kurtulduk. Şimdi kalkabilirsin. Artık sağlıklı dişlerim var." Ömer teşekkür etti. Ömer çıkarken diş hekimi onu durdurdu ve şöyle dedi. "Sana bir sır vereceğim. Ağzımızdaki bakterilerden kurtulmak için her gün düzenli bir şekilde dişlerimizi fırçalamamız gerek. Altı ayda bir de benim yanıma gel ki bakalım savaşacak bakteriler hala var mı ağzımızda?" Ömer, "Tamam doktor ablacığım, dişlerimi her gün fırçalayacağım. Söz veriyorum." Nalan doktor gülümsedi ve Ömer'e bir diş fırçası verip onu gönderdi. Ömer annesine her şeyi anlattı. Dişlerini fırçalamanın ne kadar önemli olduğunu söyledi. Annesi gülümsedi ve Ömer'i alıp yola koyuldu. Eve geldiklerinde annesi akşam yemeği hazırladı. Hep birlikte afiyetle yemek yedikten sonra Ömer koşa koşa banyoya gitti. Doktor Nalan'ın verdiği diş fırçasıyla dişlerini güzelce fırçalamaya başladı. Ağzındaki bakterilerden kurtulduğu için çok mutluydu. Bundan sonra dişlerini her gün fırçalayacağına dair kendine söz verdi. Odasına uyumaya geçti.